Selam arkadaşlar. Grafik yorumu ile ilgili bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde: dik koordinat düzleminde f ve f artı g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi grafiğe baktığımız zaman siyahla gösterilen grafiğin f artı gx'e, kırmızıyla gösterilen grafiğin de fx'e ait olduğunu görüyoruz. Öncüllerimiz birincisi G A artı G C büyük sıfır. Kontrol edelim. Şimdi A değeri için baktığımız zaman her iki grafiğinde kesim noktası olduğuna göre demek ki ortak bir nokta F A eşittir F A artı G A'dır deriz. Peki F A'lar birbirini götürür. Buradan G A eşittir sıfır sonucuna ulaşabiliriz. Burası sıfır. C değeri için şimdi kontrol edelim. C değeri için baktığımız zaman F C'nin sıfır olduğunu görüyoruz. Peki C değeri için baktığımız zaman F artı G C'nin büyük sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Yani F C artı G C büyük sıfır. F C sıfıra eşitse her halükarda G C sıfırdan büyük olmalıdır. Demek ki burası sıfırdan büyükse toplamları da sıfırdan büyük olacaktır. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülü incelediğimizde G B büyük sıfır. Şimdi B değeri için bakalım. B değeri için baktığımız zaman kırmızı yukarıda, siyah grafiğin e, siyah kısmı aşağıda. Demek ki buradan F B'nin büyüktür F B artı G B olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Bakın kırmızı daha yukarıda, x eşittir B değeri için aldığı Y değeri daha yukarıda. Demek ki burada F B'ler birbirini götürürse G B küçük sıfır sonucuna ulaşırız. Demek ki ikinci öncülümüz yanlıştır deriz arkadaşlar. Üçüncü öncülü kontrol edelim. G D büyük sıfır. D değeri için baktığımız zaman e, kırmızı grafik yani F D x eksenini kesiyor. F D eşittir sıfır diyoruz. Peki D değeri için F D artı G D'nin pozitif bir değer olduğu sonucuna ulaşabiliriz. F D artı G D pozitifse, F D sıfırsa G D'nin de ne olması lazım bu durumda? Pozitif olması lazım. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevap bir ve üçtür deriz arkadaşlar.